Evet, bugün Defne Şura'yı almaya gidiyoruz. Bakalım Defne Şura'm ne yaptı bugün? Ne anlatacak bize? Defne kızımı çok özlemişim ben. Defnecuk 4,5 yaşında güzel kızım. Evet, geç kaldık yine kreşe. Kızacaklar bize en sonunda. Samsun trafiği uzun uzun yanan ışıklar Samsun'da. Motorculara bak. Hala bekliyoruz. Evet. Son saniyeler. Defneciğime az kaldı. Kazasız belasız gidelim. Takip mesafesine dikkat. Ya çok geç kaldık ya. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Duramıyorum. Bir an önce gitmek istiyorum. Hayda. Bir özür dileyelim bari. Bizi bekliyorlardır şu anda kesinlikle. Millet evine gidecek. Yok ya.
Ama bir tek biz değiliz galiba. Bak çocuklarını almışlar gidiyorlar. Şöyle bir park edelim. Hop. Hemen geliyoruz. Aa, unicorn. Unicorn'u var Defne'nin. Defne, Defne. Ay, geç mi kaldım kızım? Ha? Aa, kalmadım mı? Gitti mi arkadaşların? Ha? Kim geldi? Hızlıca mı geldim? Ne yaptım? Ne yaptım, ne yaptım? Evet, geldim hızlıca. Koşa koşa geldim. Basa bas geldim kızım. Sen ne yaptın bugün, anlat bakalım. Hadi gel az göreyim yüzünü ya, özledim. Niye yatıyorsun? Uykusu gelmiş. Defne'nin uykusu gelmiş. Oy oy oy. Ne yaptınız bugün? Uyumadın mı hiç? Bugün hiç uyumadın mı? Ay, unicorn'una yatmış uyuyor benim kızım. Uyu kızım. Ninni söyleyeyim mi sana? Ninniler söyler babası Defne kızına. Güzel miydi bu?
Ama çok hızlı oldu.
Hızlı olandan mı söyleyeyim? Yavaş olandan mı söyleyeyim? Uyusun da büyüsünü mü söyleyeyim?
Defne ile gideceğiz biz yazlığa. Denize gireceğiz kumlarla. Oynayacağız biz Defne kızımla. Kaleler yapacağız. Başka ne yapacağız?
Ev.
Ev yapacağız, göller yapacağız, su taşıyacağız. Dondurmalar yiyeceğiz. Ice cream yiyeceğiz. We eat ice cream together with my daughter.
Baba da dondurma yerse hasta oluruz.
Aa, çok yemeyeceğiz. Azar azar. Bir sen bir ben yiyeceğiz. Böyle hasta olmayacağız kızım. Islak dolaşmayacağız. Saçlarımızı kurutacağız.
Banyo da yaptı.
Evet, banyomuzu da her gün yapacağız. Hasta olmayacağız.
Banyo da yapacağım.
Nereye? Mayo da giyeceğiz. <laughs> Ben de giyeyim mi mayo?
Bir havuzda durarım.
Evet. Ay, yüzme kurslarına gidecek Defne yine ya. İzlemeye gelirim ben de seni. Ha? Var mı acaba bu sene yüzme kursu?
Oh.
Yok mu? Aa.
Baba, baba biz buraya mı gideceğiz?
Aha. Hayır, döneceğiz oradan. Eve gideceğiz oradan.
Oh.
Olmaz mı?
Baba işe gidelim mi?
İşe mi gidelim?
Hı hı.
Aa, tüh. Niye gitmedik işe? Ya yarın mı gitsek acaba?
Gidelim.
Ama geldik buraya kadar, nasıl gideceğiz şimdi işe?
Tamam. Baba yazlığa gidelim. Onu istiyor.
<gasps> Benim kızım yazlığa gitmek istiyor, hemen gideriz. Hafta sonu tatilde gideriz o zaman, okula gitmediğinde, tamam mı? Ondan sonra işe de gideriz. Kuşları mı göreceksin?
Hı?
Kuşlara mı bakacaksın?
Hayır, yazlığa gideceğim.
Tamam. Havalar da ısındı değil mi? Ne güzel sıcacık oldu. Şortlarımızı mortlarımızı giyeriz. Gözlüklerimizi takarız.
Başka?
Ondan sonra şemsiyemizi alırız.
Mayo.
Şapkalarımızı takarız.
Mayo.
Mayo tabii mayosuz olmaz. Havlu alacağız tabii ki.
Mayo.
Üşümememiz için havlu.
Mayoyu unuttum. Mayo.
Mayo söyledim ya mayoyu.
Söylemedin.
Söyledim, mayosuz olmaz. Ben şort giyerim. Nasıl fikir?
Olur.
Ay. Ay ay ay. Bugün ne oldu biliyor musun? Kuşların perdesini açtım. Abi baktım kedi gelmiş.
Senin kedin mi?
Yo, başkasının kedisi gelmiş pencereye. Kuşlara bakıyor. Yer miydi acaba kuşları? Ha?
Değil mi gördün?
Evet, bir baktım pencerenin dışından kuşlara bakıyordu.
Başka?
Öyle bakıyordu işte. Kuşlar da onlara bakıyordu.
Kedili mi?
Kediye bakıyorlardı öyle.
Başka kedin mi?
Evet, başka tanımıyorum ben kediyi. Öyle bakıyordu bana. Ne oldu?
Ona gitmeyeceğim.
Ne?
Yazlığa gideceğim.
Tamam, üstümüze hadi mayolarımızı alalım, yazlığa gidelim. Hey, sabah denize gireriz. Anlaştık mı? Çak.
Gideceğiz mi ona?
Evet. Niye gitmeyelim? İstediğimiz yere gideriz. Lan şu güzelliğe bak. <laughs> Benim güzel kızım.
Bıyığım çıkmış mı?
Hayır. Bir şey dedi mi arkadaşlarım? Hı? Demediler ha? Öğretmenin bir şey dedi mi?
Bir şey.
Oh.
Hiçbir şey demedi.
Aferin arkadaşlarım. O zaman sonra görüşürüz. Bay bay diyelim. Bay bay de bakayım.
Bay bay.
Ay diyemiyoruz. Çıkamıyoruz. Nereden çıkacağız bunu? Hah.